neresi? Yavrum. benim neresinde? Ergani. Ergani de. harika. Benim babamın ailesi de Diyarbakır'dan Yunanistan'a gönderilmiş. Küçük Kadıköy ile Büyük Kadıköy, Kadıhanı diye iki köy var. Oralı. Şehrin ileri gelenlerinin içerisinde Ermeniler de vardır. Hı hı. Ermeniler de vardır. Ben sizi teedip etmeye geldim der. Ben sizi teedip etmeye geldim der. Ve bu arada ...bunların zoruna gider. İkinci gün Diyarbakır'da isyan çıkar, sur içinde. O Çukur siyasetini gördün mü isyan? Kaç gün sürdü? 101 gün sur içerisinde isyan devam eder. Şehrin nüfusunun üçte biri... ...göç eder. Ve bu arada... ...isyan bastırılır. Osmanlı... Ermenilerin ileri gelenlerini... ...isyana katılanlarını... Selanik'e sürgün ederler. Sürgün gönderirler. Şimdi Meral Hanım, eğer senin baba tarafın Diyarbakır'dan gönderilmişse Selanik'e gidenler satışa inmenilerdir. Şimdi söyle bakalım. Böyle bir durum söz konusu mudur? Beni engelledi sosyal medyada, Twitter'da. Ha. Neresi? benim neresinden? Ergani'den. Ergani'den. Ha harika. Benim babamın ailesi de Diyarbakır'dan Yunanistan'a gönderilmiş.